Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Perili Evin ikisiyle karşınızdayız. Ama gördüğünüz üzere farklı bir yerde çekiyorum ve bu inşallah size sıkıntı olmaz, olmayacağını düşünüyorum. Burada çekeceğim çünkü diğer çektiğim yer e, ışıksız ve bu yüzden de kamera karıncalanıyor. Evet, böyle daha <laughs> iyi olacak. O zaman hemen başlayalım. Oh. Olamaz. O da neydi ya? Ne? Ben yere mi düşmüşüm? Ne? O ses de neydi? Tüylü! Tatlım. Ne oluyor ya? Abla! Uf, zaten tüm gece şu salak yüzünden uyuyamadım. Oh, gitti. Kim gitti tatlım? Anne e, yok bir şey. Sadece e, bardağı düşürdüm. Tamam, sakin olun. Biz temizleriz. Sen geç, kırılmamış zaten. Huu. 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 Uf, düşmüşüm zaten abla yerden ya. O da ne öyle? Aa, gene mi sen? Ne yapıyorsun öyle ışıkla? Korkularının üstüne git Pati. Ya! Ne? Hadi ama sen de benden mi korkuyorsun? Of, gene ne yapıyoruz ya? Neyse. Pekala, sen de tarakla mı savaşacaksın? O zaman banyo savaşları başlasın. Aa, hey.
Pekala ne yapıyorsun Tüylü? O bir hayalet yok. O bir miniş miydi? Minişti, sadece minişti. Minişti, rüya, rüya, rüya. En iyisi şu bardağı şuraya koyayım. Ne, neden koyamıyorum? Hadi ama. Ne? Sonunda. Pekala sen mi aldın? Hayır, o bir hayalet olabilir. Git Tüylü, git Pati. Tatlım Tüylü, hadi bakalım yola çıkıyoruz. Yola. Şey, banyo savaşı. Tatlım hadi bakalım kalk hadi. Çocuklar siz de kalkın. Kalkın bile. Ah bu çocuklar. Çocuklar orada gitmeniz çok tehlikeli biliyorsunuz değil mi? Hayır. Hayır. Gene geliyor, geliyor. Tatlım Tüylü iyi misin? İyiyim anne. Düdüdüdüdüdüt. Son. Devam edecektir. Üçüncü bölüm finali kaçırmayın.